Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte erkek kombin önerileri göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar, bizde saç yok. Onun için saçlarımızı farklı yapacağız. Yani siz farklı saç kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk ucuz olarak yapacağız. Birkaç tane. Birkaç tane ucuz kombin önerisi yapacağız. Tuğba'nın sesi geliyor mu?
Ucuz ve pahalı kombin önerisi.
Evet. İlk ucuz 2-3 tane ucuz göstereceğiz.
Arkadaşlar ben de birazcık birkaç tane erkek saçı bulunuyor. Eğer nereden buldun diye soranlarınız olursa şimdiden söylemek istiyorum. Hepsi arkadaşlar ya günlük kutulardan çıkıyor. İşte kutulardan, şartlardan falan çıkıyor. Yanlış anlamayınız.
Neden yanlış anlayacaklar ki?
Yani durduk yere erkek şeyini alıyorlar diyorlar ya. O yüzden söylüyorum.
Ha.
Yani kutulardan çıkıyor bana hep.
Tamam.
Ucuz dedik değil mi?
Evet. Evet.
Yani ucuz, orta ve ucuz ve pahalı.
Evet. Ucuz. Orta da olabilir aslında.
Yok ya, orta şimdi karışır. Kız kombin önerisi çekmiştik. Şimdi aynısını erkek kombin önerisini çekiyoruz.
Evet.
Tabii siz bizim yaptığımızın bir farklısını yapabilirsiniz.
Evet. Tıpatıp aynısını yapmanıza gerek yok.
Biz sadece şu anda gösteriyoruz.
Evet.
Evet.
<coughs> Ben bayağı güzel erkek şeylerim var. Arkadaşlar ben nedense bu gözle takmışım. Onun için şey yapmayın. Tamam. Ben hazırım. Tuğba'yı bekliyoruz.
Ben de yapıyorum.
<coughs> Benden iyi erkek olurmuş bu arada.
Ay, yanlış bir şey taktım.
Arkadaşlar erkek olsaydım daha çok şeyim olurdu. Mesela My Melody'ye falan alırdım hep.
Aslında bu videoda üstün olması lazım.
Evet. Ama yok.
Arkadaşlar şimdi ben bunu seçtim. İpek o paralı değil mi?
Yo, ne paralı ki?
Kafandaki yani o şey pahalı o.
Yo, şeyle neydi altında.
Arkadaşlar siz benimkinin İpek sen resmen bayağı pahalı yapmışsın da. Arkadaşlar bu benim pahalı şey ucuz olduğu için böyle yaptım.
Tamam, paralı değil benimki. Arkadaşlar benimki paralı değil.
Pardon. Neyse arkadaşlar dediğim gibi şu anda bu yaptığım benim ucuz diye benim pahalı kıyafetim görün.
Arkadaşlar neydi onda da bir tane daha ucuz yapacağız.
İki ucuz mu? Yok ya, benim ucuz başka yapacağım yok vallahi. Direkt pahalıya geçelim.
Sonra ama ucuz yapacaksın. Yoksa video çok az sürer.
Tamam. İki tane de pahalı, iki tane de ucuz yapacağız.
Tamam. Şu an pahalı bu arada.
Şu an pahalı yapacağız. Tekrar ucuz, sonra tekrar pahalı. Dört tane.
Hı. Belki uzatırız. Onu bakarız.
Evet. Şimdi arkadaşlar pahalı dediysek ben şöyle güzel bir pahalı giyineceğim.
Bu arada neydi onun adı? Saça pahalıya gerek yok değil mi? İstediğimizi seçebiliriz.
Hı.
Tamam. Üst yine seçmesem mi diyeceğim de seçeyim.
Tabii arkadaşlar her şeyimiz paralı olamaz. Çünkü bizde de o kadar paralı şeyler yok. O yüzden bazı şeylerimiz pahalı olacak.
Şey. Evet.
Yani paralı değil. Peki bir de sen siyah eldiven takmıştın değil mi admin eldivenlerine?
Evet. O hem paralı.
Ben onu şimdi takacağım çünkü ben bunu parayla aldım.
Tuğba hem paralı olarak satılıyor hem de şey olarak satılıyor.
Yani pahalıydı.
Yani iki şekilde de kullanabiliriz. Mesela benim kafamdaki şapka da paralı ve şey de onun için onu da kullanabiliriz. Şimdi paralı bulalım.
Biliyorum.
Ben de paralı hiç kulaklık yok diyecektim de varmış. Paralı ayakkabı erkek için
Ben hazırım ama ayakkabı ne giysem?
ben şey giyindim, söylemeyeceğim. Arkadaşlar ben neredeyse hazırım. Bu da hem paralı hem de şey olarak satılıyor. Yani kullanabiliriz gibi geldi bana, evet. Tamam arkadaşlar ben hazırım. Yine maşallah çok güzel oldum.
Ben de hazır oluyorum. Ha, evet, ben de hazırım. Bu pahalı arkadaşlar altındaki.
Bunu da puanlayın ikinci olarak. Ben birinciyi unuttum.
Evet arkadaşlar, istediğiniz gibi bunları giyinebilirsiniz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar yemin ederim erkek olsaydım bu kombini belki yapardım yani. Belki diyeyim yine de. Hadi. Şimdi yine
Ve şimdi yine ucuz erkek kıyafeti yapıyoruz.
sonra da kız kıyafetinden de bir tane verelim yine de. Ne olur ne olmaz. Bir tane verelim.
Evet. Belki diğer videomuzu görmemişsinizdir. O yüzden biz yine burada gösterelim.
Evet. Ben ne olursa olsun bu saçı erkekler için çok seviyorum.
Arkadaşlar ben bu saçı gerçekten ben de erkekler için çok seviyorum. Ama şu anda ucuz olduğu için tekrardan aynı saçı takacağım.
Evet. Arkadaşlar ben altıma böyle şort giymek istiyorum bu sefer. Çünkü neden olmasın.
Arkadaşlar erkekler de kurdele takabilir. Bunu söyleyeyim.
Evet ama yani genelde takmazlar ama takanlar olursa tabii ki de yani güzel durabiliyor, evet güzel duruyor.
Ben bayılıyorum yani. Erkeklerde mesela Yusuf takıyor, ben bayılıyorum.
Ya arkadaşlar ben Yusuf'a yakıştıramıyorum nedense. Yani sonuçta yani tabii takabilirsiniz ama yani bence ben yani erkeklere bence güzel olmuyor.
Tamam. Arkadaşlar ben nedense ucuza da pahalıya da çok güzel karakterler yapıyorum havalı.
Biz şu an arkadaşlar havalı yapıyoruz nedense. Bence havalı güzel.
Evet.
Erkeklere arkadaşlar bence havalı yakışıyor.
Evet. Ama tatlı da çok yakışıyor.
Tatlı yakışıyor da genelde arkadaşlar erkekler yani havalı giyer. Yani benim şeyime düşünceme göre.
Evet. Arkadaşlar benim canım bu sefer şort giymek istediği için şort giydim ama yine de bayağı havalı oldu.
Ben şu anda şort giymedim. Ayakkabı giydim.
Hadi bekliyoruz Tubu.
Ha, sen yaptın mı?
Evet.
Ben de hemen yaptım ben de.
Evet. Bu da üçüncü olarak bunu da şey yapın. Galiba bugün 6 tane veya 8 tane kombinimiz olacak. Hadi şimdi de pahalı yapalım bir tane daha.
Havalı erkek yapalım evet. Yani
Bu sefer arkadaşlar yüzü yine değiştirmeyeceğim. Çünkü en güzel bence erkekleri duran yüz suratsız yüz.
bence de.
Size suratsız demiyorum arkadaşlar yani alınmayın.
Çünkü yani bak yani arkadaşlar çünkü başka bence erkeklere bence uyumlu yani şey yok.
Tuğba bu sefer de uzun saç yapak mı?
Yüz yok.
Uzun saçlı yapak bu sefer.
Uzun saçlı derken
Hani bizim aldığımız sakız paketinden çıktı ya.
bilmiyorum, istediğini yapabilirsin.
Bence bu sefer şey yapalım. İşte benim dediğim gibi. Arkadaşlar bu da böyle kodla alınıyordu.
Fark etmez. Herkes istediği gibi.
Herkes alamıyor bunu galiba. Onun için bunu koyabilirim. Bu sefer altına ha?
Ben üst bulamadım. Arkadaşlar ben üst bulamadım.
Üstsüz yap.
Aa evet atletli de olabilir de. Yok ya.
Arkadaşlar ben bu şeyi hiç beğenmedim. Onun için değiştireceğim. Saçı. Arkadaşlar ya erkeklere şeyin My Melody'nin saçı çok yakışıyor. Mesela Yusuf'u ama kullanmıyor.
Arkadaşlar benimki çok ya benim şeyim yok ki ya paralı ayakkabım. Heh, bu var. Kızların kullandığı şeyi erkekler de kullanabilir. Neden kullanmasın çünkü?
Yani mesela çok kız erkeklerinkini kullanıyorsa erkekler niye kızlarınkini kullanmıyor ki?
<laughs>
Gerçi bazı erkekler kullanıyor.
Evet. Hadi ben hazırım yine.
Peki niye benden hep önce hazırlamıyor?
Çünkü ben bilmiyorum. <laughs>
Takım mı giydirsem bu sefer de?
Sakız. Sakız hiç giyindirmiyor muydun sen?
Takım takım.
Ha, takım mı?
Takım.
Bence giyindirme.
Evet. Bunu giydireceğim bilmiyorum. Bence çok güzel olur. Ben de
Hadi Tuğba arkadaşlar seni bekliyor. Ha, tamam. Evet arkadaşlar böyle olduk. Bunu da puanlayın. Şimdi kız ucuz kombine geldik.
Ha yok, bence kızın sadece pahalı kombini yapalım.
Hayır, ucuz da.
Ama biz bunu erkek kombini yaptık ya, o yüzden. Bir tane kız pahalı kombin ekleyelim bence.
2 2 2 bir kız bir erkek olacak.
Tamam. Ucuz ekliyoruz o zaman.
Bu yüzü almayı biliyorsunuzdur. Yani
O zaman şöyle yapacağız. Ama iki tane değil mi? Dört tane değil.
4 tane değil 2 tane. Arkadaşlar kız için birazcık kötü oldu. Yani ben bilmiyorum ya. Böyle kız şey kombini çok yapmıyorum ama bence güzel de olabilir.
Arkadaşlar ben de şu anda yapıyorum. Ne giydirsem acaba? Tamam, bunu giydireyim. Hatta bunu şeye giydireyim. Neyse bu olsun. Çünkü şanssız, çünkü kız olunca bize daha fazla eşya aldığı için daha rahat bir şekilde kombinleri yapabiliyoruz.
Evet ama yine de bilmiyorum, ben de ucuz kız şeyi çok yok. Bir şey diyeyim mi?
Benim de yani pahalı yani şey daha çok.
Çok güzel oldu. Ben bunu kendime tasarlayıp giyinebilirim. Aa bekle bekle. Şeyi neydi onun adı, ben kulaklığı yanlışlıkla paralı yapmışım.
Yine yanlış yapmışım. Bu daha güzel oluyor.
Bu ucuzlar için.
Hadi Tuğba, bekliyoruz seni.
Tamam. Çanta takmayacağım.
Evet, böyle oldu. Bunu da puanlayayım.
Şimdi kızların pahalısını yapalım.
Tamam. Bu kolay olacak.
Şimdi kızlar için bir de pahalı kombin yapmayalım mı arkadaşlar? Yapalım.
Tabii ki de en önemlisi. Bekle, bekle. Şuradan bunu yeneyim. Bunu değil, bunu değil, bunu. Ha. Şuradan ve tekrardan bunu. Paralı değil ama olsun. Arkadaşlar şarkı söylemeye başladım. Neyse.
Ay arkadaşlar ben gidip gelip herhalde kendi kombinimi yapıp duruyorum.
<laughs> Ben de.
Kendi kombinimi biraz yap.
Ben de birazcık benzettim.
Ben direkt hatta kendi kombinimi yapıyorum herhalde şu an.
Ben benzettim. Hadi ben yaptım. Bekliyoruz seni.
Arkadaşlar ne yapayım? Vallahi ben bu kombini çok beğeniyorum. O yüzden gidip gelip bu kombini yapıyorum. Ay arkadaşlar gidip aynı kombini yaptım ya. Neyse siz benim kombinimi kullanın. Ben asla şey yapmıyorum yani.
Evet arkadaşlar, bu da benim kombinim. Yani zaten ben bunu kullanıyorum. Hadi Tuğba, bekliyoruz 2 saattir.
Arkadaşlar boşuna yaptım, istesem yani kaydettiğim yerden de çıkartabilirdim.
Ben de.
Arkadaşlar bu benim kombinim.
Bu da benim kombinim.
Şu anda kullandığım kombin de bu. İsterseniz arkadaşlar benim kombinimde kullanabilirsiniz. Ben yani şey yapmam öyle. Bir şey demem yani, kullanabilirsiniz.
Evet, ben de. Evet. Birazcık bilmiyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hadi bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere iplerim.